Bu er meydanıdır. Gergine güvenen gelsin. Çıkalım dedi meydana. Bir, bir zatın huzuruna gelmiş bir gıssis, keşiş, sizin dininiz hak benim mi demiş. Bu hırkanı ver bana demiş. Hırkasını almış, kendi hırkasını da çıkarmış. Kendi hırkasının içerisine o keşişin hırkasını koymuş, bağlamış, ateşin içine atmış, kapatmış. Hak batıl belli olsun demiş. Sonra fırının kapağını açtırmış, çekmiş dışarıya, bakmış ki kendi hırkası olduğu gibi. Papaz görüyor. Açın içerisinde açmış, içindeki kül olmuş. Yani şimdi burada keramet izharına izin verilen evliya onları alt üst eder. Lakin zamanımızda evliya-i kiram gizlenmişlerdir. Keramet izhar eden zatlar saklanmıştır. Yoksa İslam alemi boş değil.
Amin ya.
Efendimizin intikallerinden sonra dünya ağlamış, tazarruda bulunmuş. Cenab-ı Allah'a, Ya Rabbi, şimdiye kadar benim omuzlarımda nübüvvet sahibi olan kulların dolaşırdı, şereflenirdim onları taşıyaraktan. Ahir zaman nebisi dünyadan geçti. Benim üzerimde artık Nebi dolaşmayacak. O zaman Cenab-ı Mevla dünyaya hitap edip, ey arz, Habibim hürmeti için, şanım hakkına yemin ederim, Habibimin ümmetlerinin içerisinde yüz yirmi dört bin peygamberlerin kıdeminde yüz yirmi dört bin evliyamı eksik etmeyeceğim diyor. Ki senin üzerinde yüz yirmi dört bin peygamber yörü gibi olacaktır. İlâ yevmel kıyamete kadar bihim tum, tumtarun, bihim turzakun, bihim tunsarun. Onlar hakkında aleyhissalatü vesselam. O evliyaların hürmetine Allah size yağmur verir, Allah size nusret eder, Allah size rızık verir. Bu kadar bin evliya her asırda mevcut. İlk yüz yirmi dört bin sahabe-i kiramdı. Her birerleri bir peygamber kıdeminde olan vilayet vardı onlarda. Onlar gidip ümmet genişledik sonra o yüz yirmi dört bin sayısı bir tanesi giderse yerine bir zat gelir. Ümmetten bir kimseyi tayin eder. Ümmetten de kalıbına, kıyafetine değil de kalbine bakar Cenab-ı Allah. Kalıp kıyafetimizden bizi tayin etmiyor Allah. Lakin kalbine bakar ve o kimse gelecekler. O kimseyi oradan alır, vilayet makamına getirir. Evliyalarla beraber oturturur. Onlar mevcuttur. Lakin gizlenmiştir. Aranmasa bulunmazlar. Eskiden görünürlerdi. Şimdi Vel evliya ihtefev demişler. Evliya-i kiram gizlendiler. Çok ciddi arayacak olursa bir kimse men cedde veced, talebena vecedena. Allah'ı arayan Allah'ı bulduktan sonra velisini bulmaz olur mu? Allah'ın evliyasını bulmaz olur mu?
Hay hay.
Hızır'ı isteyen Hızır'ı da bulurmuş. <laughs> Bir kimse varmış. Hızır peygamberi illa görmek ister. Bu olmuş bir hikayedir dediler. Bursalı bir zat hikaye ederdi. O da Şam'a muhacir gitmiş. O hikayeyi söylerdi. Bizim memlekette de helvacı Recep Ağa vardı. Bu helvacı Recep Ağa Hızır peygamberi illa Allah bana buldursa, bu Hızır'ı bulsam diyerekten çok derdi günü Hızır'dan kavuşmak. Ona da öyle gelmiş. Bir günün birisinde bizim itikadımızda Hızır peygamber yaşayan kimsedir. İlâ yevmül kıyamete kadar yaşamasına izin verilmiş olan kimsedir. Musa peygamberle buluşan alâ nebîne aleyhisselam. Hızır peygamber tebdil kıyafet gelmiş. Selamun aleyküm aleyküm selam. Bir bu elli dirhem helva burada yiyeyim demiş. Olmuş yemiş. O da oturmuş Recep Ağa böyle bakıp dururmuş. Ne derdin var? Helvacı başı demiş. Derdim demiş, Hızır'ı bulsaydım demiş.
Allah Allah.
Peki demiş, sen Hızır'ı görsen tanır mı demiş. Şaşırtmış o, o. Tanımam demiş. Peki demiş, sana bir işaretini vereyim de o işaret kimde olursa o Hızır'dır, bırakma demiş. Ver o elini demiş. Elini almış. Böyle, elini böyle yap. Hızır demiş. Böyle elini salladığı vakitte bu minare sallanır demiş. Minare hakikaten böyle gitmiş, böyle doğrulmuş. İki tarafa.
Allah Allah. Allahu Ekber.
Lastik gibi. O Recep Ağa oraya böyle bakıp kalmış. Zelzele mi oluyor? Yıkılacak başımıza diyerek. Ona bakarken demiş ki, Recep Ağa sen dikkat et demiş. Bu alameti kimde bulursan oy verme demiş. Selamun aleyküm aleyküm selam kaçıp gitmiş. Şimdi Recep Ağa işareti bulduk dedi. Ondan sonra kim gelir de efendim helva yerse bir de yanına gelir. <laughs> Kardeşim ver o elini bakayım demiş. Dur ha, dur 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 dur. Parmağını değiyor. Bir böyle sallamış. Ahali demiş bizim Recep abi hoş oldu. <laughs> Her gelen müşteri eline alıp böyle böyle sallar. Ne hikmettir, nedir bu? Demiş ki, yahu Hızır Peygamber böyle bir işaret olursa efendim Hızır Aleyhisselam'ı buluruz diyor. Ben de arıyorum. Belki sizsiniz, tebdili kıyafetle geldiniz. Epey zaman böyle devam etti. Sonra gene Hızır Aleyhisselam gideyim bir daha bakayım demiş bu bizim helvacı Recep Ağa ne yapıyor? Koy demiş elli dirhem helva e, yemiş, onun yanında da gelmiş. Ver demiş elini bakayım. <laughs> Ne, ne var demiş. Demiş ki bu minareyi sallayan zatı arıyorum demiş ben. Ya Recep Ağa demiş deli olma, minare sallanır mı? Sana ben daha güzel bir olay bir işaret vereyim.
Subhanallah.
Şaşırmayacak işaret vereyim demiş. Orada böyle kısa topak oklavı var. Orada o varmış. Bak demiş. Hızır böyle bu oklavayı tuttuğunda böyle gerer demiş, lastik gibi böyle kapatır demiş.
Allah.
Şimdi Recep Ağa o koydu oraya. Recep Ağa elini aldı. Uğraşıyor. İşte o alamettir demiş. Onu görürsen sen o adamı bırakma demiş.
Gene kayboldu.
O selam verdi kaçtı. Şimdi Recep Ağa uğraşıyor o tahtayı sündürmeye. Acaba hakikaten lastik miydi? Neydi bu? Her gelen müşteriye bundan sonra minareyi bıraktı. O oklavayı çektirilmiş. Git bunu tecrübe et bakalım demiş. Açılır mı açılmaz mı? Epey zamanda öyle şaşkın dolaşmış. Talebena vecedena.
Amenna Muhakkak sultanım.
Arayan bulacak, bulduracak Mevla.
Amenna.
Netice itibariyle bir gün gene gelmiş Hızır Peygamber. Tebdili kıyafet. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ne var ne yok. Recep Ağa demiş ki yahu gel bakalım demiş, sen bir işaret buldum Hızır için. Ee, sen de tecrübe edeyim bakayım. Ne demiş? Oklavı demiş böyle al sündürebilirsen. Yahu şimdi tahta süner mi de öyle söylesin. Gel buraya demiş, sana ben hakiki işaretini göstereyim demiş. Elinden tutmuş üçüncü defa. Almış, e, dükkanın karşısında şey vardı diyor. Geniş meydan. Oraya çıkartmış, durmuş Hızır Aleyhisselam. Bak demiş, Hızır olan zatın gölgesi yeşildir demiş.
Allah.
Oraya baktı, yemyeşil değil mi? <laughs>
En sonunda yakaladı.
Nihayet üçüncüsünde yakaladım diyor.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Yeşildir gölgesi Hızır Peygamber.
Allah Allah.
Hıdır. Hıdır zaten yeşil manası.
Onun için Hıdır'dır zaten. Yeşillik.
Evet. Şimdi tuttum diyor. Peki demiş, ben Hızır'ım. Ne istersin demiş. Demiş ki, ey sultanım, ben bu memlekette ne kadar fakir fukara var, onların hali beni perişan eder. Onlara bir yardım edeyim isterim. Bana bir hizmette bulun. O anında dört kulplu eskiden kazanlar olurdu. Alay kazanları, sultanları. Dört kulplu bir kazan, dört pehlevan taşıyaraktan orada hazır oldu. Teperleme altın. Nasıl demiş bu? Allah razı olsun demiş. Şimdi demiş, benim yüreğim rahat oldu. Yalnız şu şart ile demiş, bu benim tacımı demiş, başına giyeceksin. Bak bakalım.
Ay, maşallah.
Müftefedi.
İnşallah öyle, öyle günlerinde görürüz inşallah. Maşallah.
<laughs> Bunu başına koyacaksın, sonra dağıtacaksın demiş. Başına koy koymaz, manzara değişmiş.
Ya.
O memleketin ahalisi kaybolmuş. Yollarda, sokaklarda kurtlar, tilkiler, ayılar, efendim çakallar, e, çeşit türlü canavar, yılanlar koşturur aşağı yukarı merdivenlerden, evlerden girer çıkar.
Çeşitli canavarlar.
O elin dört kimse o kazanı taşıyaraktan yürüyor memleketin içerisinde. Ey ahali gelin size yardım edeyim, para vereyim, altın vereyim, sıkıntılarınız gitsin, borcunuz harcınız kalmasın, geçim sıkıntısı çekmeyesin, fukaralık çekmeyesin. Yanından geçenler, çeşit türlü vahşi hayvan sıfatında dolaşmış dolaşmış, nihayet Cami-i Kebir yanına gelmiş. Cami-i Kebir'in yanında kulübenin içerisinden bir eskici baba. Eee Recep Ağa demiş, nedir yaptı? Ne yapıyorsun? Demiş ki ya bu altınları dağıtmaya çıktım diyor, kimse yok. Recep Ağa, bunlar onu bilmez, bilen de istemez demiş. Sen onu götür de sahibine bırak, sahibi bilir, İşini bilir demiş, sen uğraşma onunla.
Muhakkak.
Git, bilen istemez, bunlar zaten bilmez diyor, anlamaz. Götür yerine teslim et demiş. Geri getirmiş Hızır Peygamber'e, tacını da vermiş, başına giymiş tekrar. Demiş ki, nasıl Recep Ağa? Bulamadık demiş, verecek kimse. Sen onunla meşgul olma. Sen sana kifayet edeni al, bundan sonra ibadet-ü taatına meşgul ol, halkın işini Rablerine bırak. O bilir, tedbir onun, takdir onun.
Her cinsi olacaktır demiş. Bırak onları. Onlarla meşgul olun. Bu olmuş bir hikaye demişler Bursa'da. Öyledir. Cenab-ı Allah kullarını her türlü surette yaratmış. Her çeşit insan var ve her hal insan içindir. Bir hal üzerine olan Cenab-ı Hak'tır. Biz, bizi her hal ile Allah imtihan ediyor. Fakir de olacak, zengin de olacak. Fukara için fakirlik haklarında iyi olur. Onun için onları öyle bırakır. Zengin için zenginlik iyidir, onları öyle bırakır. Fukarayı zengin yaparsa bazı fakir azar. Zengini fukara yaparsa şükründen döner, muhber olur, gücenir. Onun için Cenab-ı Allah herkesi iman derecesine göre bir makamda tutuyor. Hepsi bir olamaz. O batıldır. Fakiri de olacak, zengini de olacak. Kafir komünistlerin dediği gibi hepsi bir olacak. O olmaz. Zengin, zengin fakir bir olacak. Peki, ben de soruyorum. Madem zengin fakir bir olacak, nasıl olacaklar? Hepsi fakir yoksa hepsi zengin? Hepsi zengin olmadı. Hepsi fakir oldu. Zengin de gitti, hepsi fakir oldu. Musa peygamber bir yerden geçiyor. Müfti Efendi'nin malum olan mesele size hatırlatmak için söylüyorum. Bir yerden geçiyor, Tur'a giderken, Tur Dağı'na bakmış bir kayanın üstünde böyle yalnız setri avreti olan bir adam oturur. Böyle bakmış. Ya Musa diyor, bak halime bak. Böyle benim halime bak. Ya Musa dedi. Rabbinden iste bir parça versin. Bu taşın üstündeyim. Altımda yok, üstümde yok. Bir parça bana bak. Lütfetsin. Musa peygamber Tur Dağı'na gittiğinde Cenab-ı Hakk'la kelam söyleştiği vakitte ya Musa, müracaat eden biri var mı demiş. Ya Rabbi sana alemdir. O taşın üstüne, kayanın üstünde bir kul var, çok yalvardı. Çok fukaralıktan son derecede şikayet edip bir parça bana da versin diye yalvardı. Ya Musa, ona o hal iyidir demiş Cenab-ı Hak. Aman ya Rabbi demiş, sen buna bu kul çok perişan, hiçbir şey yok, bir parça. Cenab-ı Hak o hal ona iyidir dediği halde Musa peygamber ısrar edecek. Demiş ki söyle git o kuluma, o oturduğu kayanın altında define var. Gitsin kazsın, o definenin üstünde böyle titreyip otururmuş. Altında yok, üstünde yok. Musa peygamber geri geldiğinde demiş ki ne, ne, ne haber var ya Musa? Demiş ki ende demiş bu oturduğu kayanın altını kaz, Orada istediğin var demiş. Hemen o koşturup gitmiş, kazma kürek getirmiş, bir parça açmayla kıpkırmızı. Altın. Oo demiş. İşimiz tamamdır. Oradan alıp şehirde ev almaya, yer almaya, ev yapmaya, konak yapmaya, hasılı oradan alır, oradan yapar, eder. Memleketin en zengini olmuş. Gün gelmiş o memleketin kralı size ömür bıraktı. Ölmüş, bilavelet. Varisi yok, tahta çıkacak varis yok. Ahali şaşırtmış. Ne yapalım? Demişler ki ne yapacağız? En kuvvetli adam, en zengin adam, bu adam, bunu koyalım demiş. Onun yerine kral olsun. Hadi ahali onu saraya götürüp kral tayin etmişler. Oturmuş. Aradan bir zaman geçtiğinde Musa peygamber aklına gelmiş. Bu adamı bakayım nerededir? Bir göreyim demiş. Araya sonra bulmuş onu. İzini bulmuş. Geliyor. Şimdi o köşkten gelen gidene bakarmış. Bakmış ki Musa peygamber geliyor merdivenlerden. Hemen çavuşları göndermiş. Çabuk yetişin demiş, o gelen adamı geri döndü.
Allah Allah.
Bırakma demiş yukarıya. Yoktur de demiş. Gelmiş çavuşlar demişler nereye? Filan kimse, filan kimse meşhurdur demiş şimdi. Seni göremez, işinize gidiniz demiş. Musa peygamberin ahırına gelmiş o. İyicene hemen Tur Dağı'na gittiğinde ne oldu ya Musa diyor, böyle çok celallisin. Ya Rabbi diyor, o nankör kul, onun hakkında ben münacat edip de bu kadar zenginlik kendisine bu kadar saltanat da verdim. Ben gelirken beni kabul etmedi, geri çevir dedi. Al elinden onu. Ya Musa ben sana demedim, onun için o taş iyidir.
Haline şükretsin.
O kartalık iyidir, ona yaramaz demedim ben sana. Ya Musa, benim hikmetime kimsenin aklı ermez. Benim yaptığım iş bin bir hikmet ile doludur. O kula o yarardı. Madem seni taciz etti, alacağım demiş onu, onun elinden. Onun, <coughs> onun üzerine Cenab-ı Hak milletin kalplerini ondan döndürdü. Allah. İsterse sevdirir, isterse darmadağın ettirir. Hiç korkma. Hak yolunda dur, Allah sevdirir. <clears throat> Mukallibel kulub olan Allah hemen milletin kalplerini ondan döndürüverdi. Dönünce yıldızı söndü. Başladı aşağılamaya, aşağılamaya, aşağılamaya. Hepsi elinden gitti. Arkasına bir tekme vurdular, attılar nihayet kendisini. Tekrar gelip o taşın üstüne oturmuş. <laughs> Musa peygamber geçerken bakmış. Ha demiş işte sana gel, burası yakışır demiş, orası değil.
Saltanat yok.
Onun için Allah herkesin yakışığını bilir. Herkes hamd etsin haline.
Elhamdülillah.
En iyi benim desin. En iyi hali Cenab-ı Allah bana verdi desin. Ne zararı var? Şükürdür o.
Şükürler olsun.
Ya. Allah'ın taksim ettiği verdiğinden memnun kal. Daha iyisini cennette verecek.
İnşallah.
İnşallah. Dünya nedir? İşte dünya bitiyor. Ve minallah tevfik. Allah kendi muhabbetinden, Habibinin muhabbetinden, evliyalarının muhabbetinden, müminlerin muhabbetinden bize versin.
Amin. Amin.
Ki birbirimizi sevmeye muhtacız.
Amin.
Amin.
Ya. Muhakkak.
En muhtaç olduğumuz bu sevgidir. O da ilahi sevgiyle buluşmasak birbirimizi sevemeyiz. Dünya için sevişenler birbirine düşman olur. Dünya insanları birbirine düşman ediyor. Allah için sevişenler hakiki sevişenlerdir. Dünya için sevgi olamaz. Dünyaya araya girdi mi muhabbet aradan kalkar. Ve minallâhi tevfik ve hürmetul Fatiha.